Merhaba canlarım, güzel bir falla daha sizlerle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sevgiyle kucaklıyorum ve falıma başlıyorum sevgili oğlaklar. Aralık ayı falı. Ertelemeler var. Bazı şeyleri ertelemişsiniz ama artık yeniden doğup yeniden başlama zamanı. Erginlik ve yükselme zamanı, alıcılık var. Bir şeyleri almak için kendinize fırsat verin. Sıradanlık var. Cimrilik yapma var burada. Ama çiçeklenen bir bolluk geliyor size. Ve çift taraflı bir insanla uğraşabilirsiniz. Ama an be an başarıya, mutluluğa yaklaşıyorsunuz. Geçmişte yaşamak bugünü bloke ediyor. Bence çıkın oradan, paylaşmak güzel şeyler kazandıracak ve biz dünyayız deyip tamamlanıyorsunuz. Asileşmeden tamamlanmaya çalışın. Ahenkli bir birliktelik sizi bekliyor. Bilinciniz de güçleniyor sevgili oğlaklar. Ve güzellikler sizinle olsun diyorum. Hemen topluyorum kartların, ara kartlarınızı da açıyorum. Hemen evrenin mesajını alayım. Evet, ego kartı geldi. Egonu yanlış kullanıyorsunuz sevgili yaylar. Egonun değil, hakikatin sesini duymayı seç. Meditatif çalışmalar ve ibadetle dengeni sağla dedi. Zamanı bırak dedi. Bu konuda kendine ve meleklerine zaman ver dedi. Melek kartları ve erillerin dişillere mesajı. Ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum. Çekim yasası var. Aşkta siz ne istiyorsanız o olur. Kimse siz istemeden sizi üzemez dedi burada açıkçası. Eriller dişillere, oğlak dişiline böyle söyledi. Bakalım neler var. Dişiller de erillere ne diyormuş? Ayrılık, bu ayrılık hayrına olacak. Sana yaşam dersi de verecek. Enerjisi biten ilişkilerde ayrılık olur. Her ayrılığın sonunda yeni bir aşk gelecek. Üzülme sakın, ruh eşin bir yerlerde seni bekliyor. Ve burada dişil diyor ki seni bekleyeceğim. Ben gelmesem de seni bekleyeceğim. Sen gel diyor size. Yani ayrılmışsınız ama hala birbirinizi seviyorsunuz. Dişiller de gel diyor, kapım açık diyor ve seni bekliyorum diyor açıkçası burada. Ve affedilmek için de beklemeyin. Hemen gidin kapısını çalın. Sevgi yeniden başlayabilir diyorum oğlaklara. Ve sevgiyle gönderiyorum. Aralık ayı güzel geçsin sevgili oğlaklar. Hoşça kalın, şen kalın, mutlu kalın. Sevgide kalın. Hoşça kalın.